Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, muhtasar tefsire kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ali İmran suresinin yüz elli dördüncü ayeti kerimesine gelmiştik. Sümme enzele aleykum min ba'dil gammi. Sonra o gamın, kederin ardından e, indirdik. Ne indirdik? Emeneten, bir emniyet indirdik. Nuasen, e, evet, nuasen bir uyku olarak bir uyku indirdik. Yağşa taifeten minkum. Sizden bir kısmını bürüyordu, kaplıyordu. Ve taifetun, bir e, kısmı da kat ehemmetuhum enfusuhum. Kendi canlarının derdine düşmüştü. Yezunnune billahi e, gayral hakkı. E, evet, Allah hakkında e, haksız zanlarda bulunuyorlardı ki zannel cahiliye, cahiliye zannıyla. Yekulune, diyorlardı ki hellena, bize bize var mı minel e, emri min şeyin, e, yani e, bu işten bizim için bir şey var mı diyorlardı. Kul, de ki innel emre kullehu lillah. E, evet, şüphesiz iş bütünüyle Allah'a aittir. Yuhfune fi enfusihim, İçlerinde gizliyorlar. Ma la yubdune lek, yani sana açıklayamadıklarını içlerinde gizliyorlar. Yekulune, diyorlar ki lev kâne lena minel emri şey'un ma kutilna hahuna. Eğer bu işten bize bir şey olsaydı burada öldürülmezdik diyorlar. Kul, de ki lev kuntum fi buyutikum, evlerinizde de olsaydınız le berazellezine kutibe aleyhimul katl ila medaci'ihim. Evet, üzerine ölüm yazılmış olanlar öldürülecekleri, devrilecekleri yerlere çıkıp gideceklerdi. Ve li yebteliyallahu ma fi sudurikum. Allahu Teala bunu içlerinizdekini sınamak için yaptı. Ve li yumahhisa, ve temizlemek için ma fi kulubikum, kalplerinizde olanı temizlemek için yaptı. Vallahu alimun bi zati sudur. Allah sinelerin içinde olanı hakkıyla bilendir. Sümme, sonra enzele aleykum, size indirdi. Ba'del elemi ve dıyqi, yani bu elemden sonra, bu üzüntüden sonra, bu darlıktan sonra tama'nine Tume'nineten ve thikaten, yani huzur ve güven indirdi. Ee, ki e, cealet taifetun minkum, sizden bir taife, ve hum el vâthikûne bi vaadillah, Allah'ın vaadine güvenen bir taife e, ki onları yugattihim e, enna nuas, bir uyuklama kaplıyordu. Mimma fi kulubihim min emnin ve sekinetin, yani kalplerindeki güven ve huzurdan dolayı. Ve taifetun uhra, diğer taife ise lem yenelhum emnun ve la nuasun, onlara bir emniyet ve uyuklama e, erişmedi ki vehumul münafikun, onlar münafıklardır. Ellezine la hemme lehum illa, e, evet onların bir e, derdi yoktur. Ne e, dışında e, illa selametu enfusihim, yani nefislerinin selameti dışında. Ve hum fi kalakin ve havfin, onlar korku, endişe ve korku içindedirler. Ve yezunnûne billahi zannes sev, ve Allah hakkında kötü zanla zanda bulunuyorlar. Min ennallâhe la yansuru rasulehu, ki Allahu Teala'nın Resulüne yardım etmeyeceği hakkında. Ve la yueyyidu ibadehu, ve kullarına destek olmayacağına dair zanda bulunuyorlar. Ke zanni ehlil cahiliye, cahiliye ehlinin zannı gibi. Ellezine lem yakdurullaha hakka kadrihi. Onlar ki Allah'ı hakkıyla takdir etmediler. Yekulu haulâil münâfikûn li cehlihim billah. Onlar, yani bu münafıklar Allah'a karşı cehaletleri nedeniyle ne diyorlar? Leyse lena min ra'yin fi emril huruci ilel qital. Yani savaşmak için çıkma işinde, çıkma konusunda bizim bir görüşümüz yoktu. Yani bizim görüşümüz alınmadı veya bizim görüşümüze işte değer verilmedi diyorlar. وَلَوْ كَانَ لَنَا مَا خَرَجْنَا. Eğer bize uyulsaydı, yani bizim görüşümüz dinlenseydi çıkmazdık. Kul eyyühen nebi, de ki ey peygamber, muciben haulâi, bunlara cevap vererek, innel emre kullehu lillah, bütün iş Allah'ındır. Ve huvellezî yukaddiru mâ yeşâ, o dilediğini takdir eder ve yahkumu mâ yurid, ve dilediği şeye hükmeder. Ve huve e, ki e, o odur men kaddere e, hurucekum, yani sizin çıkmanızı takdir eden odur. Ve haulâil münâfikûn, bu münafıklar ise yuhfûne fî enfusihim, İçlerinde gizliyorlar. Mineşşekki, şüpheyi ve e, zanni sev'i ve o kötü zannı, e, ma la yezharûne lek, yani sana göstermedikleri, izhar etmedikleri o kötü zannı içlerinde gizliyorlar. Haythu yekulûne, şöyle dediklerinde veya çünkü şöyle diyorlar. Lev kâne lena fil huruci ra'yun ma kutilna fi hâzel mekan. Eğer bu savaşa çıkma konusunda bizim görüşümüz dikkate alınsaydı burada öldürülmezdik diyorlar. Kul eyyühen nebi, de ki ey peygamber, redden aleyhim, onlara cevap olarak, lev kuntum fi buyutikum be'idine an mevatinil katli vel mevt. Eğer siz işte bu ölüm, öldürme yerlerinin uzağında evlerinizde de olsaydınız, le harace men keteballahu aleyhil katle minkum ila haythu yekunu katlehum. Mutlaka haklarında Allahu Teala'nın işte sizden ölüm üzerine ölüm yazdığı, ölmesini yazdığı kimseler e, yine o öldürüldükleri yere çıkacaklardı, geleceklerdi. Ve mâ keteballahu zâlike illa li yehtebire mâ fî sudûrikum min niyatin ve mekâsıd. Allahu Teala e, size bunun için yazdı e, bu musibeti, bu gelenleri, e, içinizdeki o niyetleri ve maksatları sınamak için. Ve yumeyyize ma fiha min iman ve nifak, ve o kalplerinizdeki iman ve nifakı e, ortaya çıkartmak için, ayırmak için. Vallahu alimun billezî fî sudûri ibadihi, o kullarının e, göğüslerinde olanı en iyi bilendir. La yahfa aleyhi şey'un minha, o içlerindekinden hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. yüz elli beşinci ayet-i kerime. İnnellezîne tevellev minkum yevmel tekal cem'ani, o iki e, grubun e, karşılaştığı gün sizden yüz çevirenler, innema istezellehumuş şeytanu, e, muhakkak ki veya ancak e, şeytan e, onların ayağını kaydırmak istemişti. Bibadi ma kesebu, kazandıkları bazı günahlar nedeniyle. Ve lekad afallahu anhum, yine Allahu Teala onları affetti. İnnallâhe gafurun halim, muhakkak ki Allah çok bağışlayandır, halim olandır. Yani azap etmede acele etmeyendir. Tefsirinde ise ne diyor? İnnellezîne inhezemû minkum. Sizden o işte geri dönenler veya e, e, veya geri dönmeye meyledenler, hezimete uğrayanlar, ya ashab-ı Muhammed, ey Muhammed'in ashabı sallallahu aleyhi ve sellem, yevmel teqa cem'ul müşrikin fi Uhud bi cem'il müslimin. Yani o Müslümanların topluluğuyla Uhud'da müşriklerin topluluğunun karşılaştığı gün sizden geri dönenler, dönmeye meyledenler. İnnemâ hamelehumuş şeytanu ale, ale zuleli. Evet, onları e, kay, ayaklarını kaydırmaya şeytan ne yaptı? Sevk etti. E, bir sebebi ba'di mektesebuhu minel maasi. Onların isyanlardan, günahlardan kazandıkları bazı şeyler sebebiyle. Ve lekad afallahu anhum, ki Allah onları affetti. Felem yuahidhum biha, e, ki onları ne yapmadı? E, onlarla, yani o yaptıkları günahlar, hatalar yüzünden e, muahaze etmedi, hesaba çekmedi. Fadlen minhu ve rahmeten, yani katından bir lütuf ve rahmet sebebiyle. İnnallaha gafurun limen tâbe. Allahu Teala tevbe eden için gafurdur, bağışlayandır. Halimun la yuacilu bil ukube, ve halimdir, cezada acele etmeyendir. Evet, diğer ayet-i kerime. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tekunu kellezine keferu. E, şu e, kafirler gibi olmayın. Ve kalu li ihvanihim, ki kardeşleri için şöyle diyen kafirler. İza darabu fil ard, yeryüzünde sefere çıkan kardeşleri için, ev kanu guzzen, veya bir gazveye katılan, bir savaşa katılan kardeşleri için. Lev kanu indena ma matu, eğer yanımızda olsalardı öldürül, ölmezlerdi. Ve ma kutilu, ve öldürülmezlerdi diyenler gibi olmayın. Liyec'ale Allahu zâlike hasreten fî kulûbihim, ki Allah bunu onların kalplerinde bir hasret kıldı. Bir pişmanlık, perişanlık kıldı. Vallahu yuhyi ve yumit. Allah diriltir ve öldürür. Vallahu bima ta'melûne basir. Allah yaptıklarınızı e, görendir. Evet, tefsirinde şöyle diyor. Ya eyyühellezine amenu billahi vettebe'u rasuleh. Ey Allah'a iman eden ve Resulüne tabi olan e, e, müminler. La tekunu mislel kuffari minel münafikin. Münafıklardan kafirler gibi olmayın. Ve yekulune li ekaribihim, ki akrabaları için izâ saferu, e, o e, sefere çıkan, e, yatlubune rızkan, yani rızık talebiyle sefere çıkan akrabaları için, ev kânu e, guzaten, veya sefere çıkan, yani savaşa çıkan yakınları için, e, fematu, e, ki onlar öldürüldüklerinde, ev kutilu, katledildiklerinde, lev kânu indena ve lem yehrucu, yanımızda olsalardı çıkmazlardı, ve lem yevzu, savaşa gitmezlerdi, lem yemutu, böylece ölmezlerdi, ve lem yuktelu, ve öldürülmezlerdi diyenler gibi olmayın.
Cealallahu hâzel i'tikâde fî kulûbihim. Bu düşünceyi Allahu Teala onların kalplerinde liyezdâdu nedâmeten ve huznen fî kulûbihim. Yani kalplerindeki bu düşünceyi onların kalplerinde pişmanlığın ve hüznün artması için koymuştur, kılmıştır. Vallahu vahdehu huvellezî yuhyi ve yumit bi meşiyetihi. Ki Allah'tır, tek olan Allah'tır, ihya eden, dirilten ve dilemesiyle öldüren. La yemna'u kaderehu, onun kaderinden men etmez, takdirinden ne alıkoymaz, engel olmaz. Ku'udun, oturmak, evde oturmak. Ve la yuacciluhu huruc, ve çıkmak, yani savaşa veya sefere çıkmak da o kaderi öne almaz. Vallahu bima ta'maluna basir. Allah yaptıklarınızı görendir. La tehfa aleyhi a'malukum. Amelleriniz ona gizli kalmaz. Ve seyucazikum aleyha, ve onların karşılığını verecektir. yüz elli yedinci ayeti kerime. Evet, ve le in kutiltum fi sebilillahi. Eğer Allah yolunda katledilirseniz, ev müttum veya ölürseniz, le mağfiretun minallahi, Allah'tan bir bağışlanma ve rahmet ve bir rahmet, hayrun mimma yecmeun, onların topladıklarından daha e, hayırlıdır. Evet, tefsirinde ne diyor? Ve le in kutiltum fi sebilillahi, eğer Allah yolunda katledilirseniz, ev müttum veya ölürseniz, eyyühel müminun, ey müminler, le yagfirennallahu lekum mağfireten azimeten, muhakkak ki Allah sizi büyük bir bağışlamayla bağışlar ve e, yerhamukum rahmeten minhu, ve katından bir merhametle size merhamet eder. Hiye hayrun min hâzihi dünya, ki o bu dünyadan daha hayırlıdır. Ve mâ yecma'u ehluha fiha min na'imiha zail, ve o kaybolacak, geçip gidecek fani dünya nimetlerinden, o ehlinin topladığı, dünya ehlinin topladığı dünya nimetlerinden daha hayırlıdır. Min fevaidil ayat, bu ayetlerin faidelerinden birkaç tanesi diyor. El cehlu billahi teala, Allahu Teala hakkında cehalet ve e, sıfatihi ve sıfatları hakkında cehalet, cehalet yuresu e, neyi o, işte e, bırakır geriye? E, su el itikad ve fesadel amal. E, kötü düşünceleri, kötü inançları ve bozuk amelleri e, bırakır. Yine acalül ibad, e, kulların ecelleri madrubetun mahdude, yani daha önce mühürlenmiştir, belirlenmiştir. La yuacciluha el ikdam ve şeca'a, evet, yürümek veya gitmek, yani cesur olmak onu öne almaz. Ve la yuakhiruha el cübün vel hırs, yine korkaklık ve hırs da onu geri bırakmaz.
E, min sünnetillahi teala, Allahu Teala'nın sünnetindendir. El cariye, yani geçerli cari olan, yürürlükte olan sünnetindendir. İbtilâ ibadihi, kullarını sınamak. Li yumeyyizel habise minet tayyib, çirkini veya pisi temizden ayırmak için kulları hakkında ki Allahu Teala'nın sünnetidir. Ney? Kullarını denemek. Yine min azam azamil menazil ve ekremiha indallahi teala, evet, makamları ve kerametleri, şerefleri en yüce olanlar Allah katında menazilü şüheda fi sebilihi, yani onun yolunda şehit olanların makamlarıdır diyor. Burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Diğer sayfayla buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.